Dün sular altında kalan her bir çadır AFAD'ın bu konuda da nasıl yetersiz olduğunu gösteriyor. Ve dün on üçüncü Cumhurbaşkanı'nın ziyaretinde bir şey daha yaşandı. Orada daha sonradan AK Parti Gençlik Kolları mensubu olduğu bilinen birisi genel başkanımızı protesto etti. Çok önemli bir şey görüldü orada. Türkiye'de on ikinci Cumhurbaşkanı'na, Recep Tayyip Erdoğan'a, bugünkü cari Cumhurbaşkanı o protestoyu yapamazsınız. Yaparsanız sizi alırlar, götürürler, orada kötü muamele yaparlar, içeri atarlar, tutuklarlar. Buna itirazı olan bir AK Parti mensubu varsa o protesto Recep Tayyip Erdoğan'a yapılabiliyor dersiniz, gelin konuşalım. Ama on üçüncü Cumhurbaşkanı'na yapılabiliyor. Dünkü tutumumuz geleceğe dair taahhüdümüzdür. Bizim dönemimizde şiddet içermeyen her türlü tepki ve protesto özgürce bundan öncenin Türkiye'sinde olduğu gibi olacak. Faşizmde olmaz, tek adam rejimlerinde olmaz. Kralları protesto edemezsiniz. Padişahları ederseniz kellenizi vururlar. Ama demokratik yollardan ülkenin başına gelenler övülebildikleri gibi yerilebilirler. Alkışlandıkları gibi protesto edilebilirler. Yeter ki fiziki, fiziki saldırı olmasın, nefret söylemi olmasın. Yeter ki toplumu galyana getirecek bir provokasyona varacak bir hamle olmasın. Protesto haktır kardeşim. on üçüncü Cumhurbaşkanı protesto edilebilecek. Mevcut Cumhurbaşkanına o sözlerin üçte birini söyletmezler. Ağzını burnunu kırar, arabaya koyar, gözaltına alır, tutuklar, hapse koyarlar. Şu ana kadar olurdu bunların hepsi. Tweetini atana sabah beşte basıyorlar. Ha bir de ittifak ortakları açısından bakalım. Mevcut Cumhurbaşkanı yoktu. iki bin dokuz, iki bin yedide söz verdi. Bizi niye il yapmadı diyen Elbistanlıların üstüne Devlet Bahçeli gitti. İndirin bunları. Alın bunları. Sus. Sen Cumhurbaşkanı bunu diyemezsin. Ortada Cumhurbaşkanı bile yok. Dün ne Davutoğlu ne Akşener. on üçüncü Cumhurbaşkanı'nın protesto edilebileceğini yardımcıları da göstermiştir. Olgunluk budur, demokrasi budur, hazmetme kapasitesi budur, özgüven budur. Devletin polisine yaka paça al, vur, kır, öbür tarafa götür. Bu talimatları vermek özgüven eksikliğidir. Demokrasiden nasibini almamaktır. Dünkü protestodan, protesto girişiminden biz bir şey kaybetmedik. Demokrasimiz kazandı ve memleket canlı bir taahhüt gördü. Seçim beyannamemizin bir sayfasını çevirdik. Demokrasiler tepki ve protesto rejimleridir.
İktidarımızda meclisin önüne gelmiş birileri Cumhurbaşkanı protesto ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Millet İttifakı'nın İçişleri Bakanı aynı bu İçişleri Bakanı gibi otobüsle polisleri yollayacak. İki de boş otobüs yollayacak. Bununki gibi İ T K K değilse yine otobüse dolduracağız. Meclisin önünde o protesto yaptırmayacağız. Cumhurbaşkanı'nın önüne götüreceğiz. Kardeşim diyeceğiz, yasamayı protesto edeceksen yeri burası. Yürütmeyi edeceksen trafiği aksatmadan istediğin protestoyu Çankaya Köşkü'nün önünde yapabilirsin kardeşim. Varsa yazılı beyanın girip içeride kayda da sokabilirsin kardeşim. Seçim beyannamemizin tepki protesto hakkı sayfasını dün canlı yayında izlediniz. Bir AK Partili gençlik kollarının geldiği noktada İletişim Başkanlığı'nın nasıl Dezenformasyon Bakanlığı'na dönüştüğünün de bir ispatıydı. Önce şunu söyleyelim. Dün sular altında kalıp insanlara mezar olan o kavşak Recep Tayyip Erdoğan tarafından üç Aralık iki bin yirmi ikide açıldı. Ama ihalesi yirmi bir B ile, her şeyi yirmi bir B yapıyorlar ya. Çok acil işmiş, yirmi bir B ile yaptılar. Yani davet usulü. Yani açık ihale değil, isteyen girmiyor. Yani adrese teslim, yani yandaşa teslim. İhale yandaşa teslim olunca canlar da Azrail'e teslim oluyor. Bir kere işin bu kokuşmuşluğunu bir görelim. Sonra tabii bu kavşağın altında AK Parti'nin yapmış olduğu bu kötü ihale ve daha yeni yapmış olduğu açılış olup tepkiler yüz görünce bakın İletişim Başkanlığı, Dezenformasyon Bakanlığı diyor ki yanlış diyor. Bu, bu kavşak diyor üç Aralık iki bin yirmi ikide değil diyor, Nisan iki bin on üçte açılmıştır diyor. Bakın şimdi üç yönlü bir rezaleti birlikte görelim. Bir, herhalde Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi açılışı çok güzel oldu. Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül. Yıllarca hizmet etsin memleketimize. Bahtı da güzel olsun inşallah. Abide Kavşağı Şanlıurfa'mıza hayırlısı olsun. üç Aralık iki bin yirmi iki. Belediye Başkanı burada, tweet'i burada, açılış burada, Recep Tayyip Erdoğan burada. Şimdi hangisi yalan, hangisi doğru? Bir, yalanı doğru gibi gösteren bir rezalet. İki, kendi Büyükşehir Belediye Başkanı ile çelişen ya da o doğru söylüyor da sanki onu yalanlayan bir rezalet.
Ayrıca bir gerçek daha var. Üçüncü rezalet. Hani deniyor ya, bir kavşağı iki kere açıyorlar. Bakın İletişim Başkanlığı buraya fotoğraf koymuş. Biz o kavşağı iki bin yirmi ikide açmıştık. Bu kavşağın bir kısmında bir çalışma yapmışlar. Tayyip Erdoğan'ı açtırmışlar. Tam Nisan iki bin on üçte aynı kavşağı iki bin yirmi ikide bir daha açmışlar. Bu da İletişim Başkanlığı'nın bir başka itirafı. Türkiye bildiğiniz Türkiye. Birbirlerini yalanlayanlar, yalanı doğru diye doğruyu yalan diye gösterenler, aynı kavşağı iki kere açanlar. Tabii bunda şaşılacak bir şey yok. Yedi kere açılan yerlerde var toplu açılış törenlerinde. Onu da ayrıca daha sonra konuşuruz. Buradan meclisin son günü olduğu için üç önemli çağrıyı ve hatırlatmayı tekrar etmeyi görebiliyoruz. Bir, emeklilikte yaşa takılanlar çıktı. Bütün E Y T'lilerin deyimiyle Allah razı olsun Bay Kemal'den, Kemal Kılıçdaroğlu'ndan, ayrıca Millet İttifakı'nın bütün mensuplarından E Y T'yi sürekli söyleye söyleye ben karşıyım, seçimi kaybedecek olsam çıkarmam diyen Tayyip Erdoğan'a çatır çatır çıkarttırdılar seçimi kaybettiğini görünce. Ama eksik çıktı. Birincisi, bakan beş bin gün diye söz verdi, beş bin dokuz yüze kadar gidiyor S S K'lıların. Bu çok paraya karşılık geliyor, mağduriyete karşılık geliyor. İki, S S K'lılar beş bin günden başlayarak emekli olurken Bağkurlulardaki dokuz bin gün kabul edilemez. Üçüncüsü, staj mağdurları var. Yani lisedeyken, üniversitedeyken meslek gereği ve zorunlu olarak meslek liselerinde ya da meslek erbaplarının yanlarında zorunlu staj yapan, kayıt altında olan staj mağdurları var. Onlar da bu işte mağdur oldu. Günleri on sekiz yaş sayılmadı. on beş yaşında sigortalı yapılmış çocukların. İLO diyor ki on sekiz yaş kabul edilir. Burada meclis kapanmadan haftaya öbür haftaya çağrımızdır. Staj mağdurları işi çözülmelidir. beş bin dokuz yüz gün sorunu çözülmelidir. Bağkur'la S S K eşitlenmeli, dokuz bin günlük emekli sorunu çözülmelidir. Çözerseniz rey veririz. Çözmezseniz iki ay sonra yapmaya geliyoruz. İkinci husus, özel sektör, özel sektör promosyonları. Anlaşılmaz bir durum var. Kamuda sorun vardı, söyleye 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 sorun küçüldü. Şimdi İçişleri Bakanlığı'nda polis tamam, jandarma ile sahil güvenlik çok azaldı. M S B personeli çok azalıyor. Diyanet personeline de bankaları ihaleye sokmadıkları için faiz haram. Bütün devlete helal, Diyanet personeline haram.
Cumhurbaşkanına helal, o maaşı bankalardan alıyor. Milletvekillerine helal, Diyanet personeline haram. on bin lira yerine bin iki yüz lira. Onu da işte filanca faizsiz finans kurumu lütfetmiş de vermiş. üç yıllığına bin iki yüz lira falan veriyorlar. Yazıktır. Çözülmesi lazım. Ama bir de özel sektör var. Patronla işçi, arada banka. Banka parayı, promosyonu patrona, patron işçiye verecek. Yanlış. Bir kanun çıkaralım diyoruz. Verdik, bir buçuk aydır bekliyor. Aradan patron çıksın, banka promosyonu işçinin kendine versin. Bitti gitti. Ne olur on beşer bin lira yapıyor. Bakın E Y T'de dahi dokuz bin lira promosyon, dokuz bine çıktı promosyon. Bu işçilerde beş bin asgari ücretin çok üzerinde, E Y T'linin çok üzerinde maaş alanlar da var. Ortalama on beş bin promosyon, derenin taşı derenin kuşunu vuracak nedense duruyorlar. Ya bu bir sorun. Siyasi bir şey değil. Hatta şunu söyleyeyim. Şikayet geliyor bana. Şişe camda promosyon sorunu var diye. İş Bankası'nın iştiraki. Canlı yayında söylüyoruz. Çözün kardeşim. Verin emekçinin hakkını. En iyi promosyonu verin. Hangi şirket olursa. Ama insafa bırakılmaz. Şişe cam insaf eder, yarın mişe cam insaf etmez. Bunu kanunla düzenlemeliyiz. Ayrıca özel sektör, evet bu konulara değindik. Şimdi biraz daha sıcak gündem maddeleri var. Onlara da değinelim. Örneğin bir Anayasa Mahkemesi kararı var. yirmi yedi Aralık iki bin on sekizde Recep Tayyip Erdoğan şöyle bir Cumhurbaşkanı kararı çıkardı. Dedi ki bakanlar ve Cumhurbaşkanı yardımcıları bakanlık maaşı bağlanınca, Cumhurbaşkanı yardımcıları maaşı bağlanınca aldıkları diğer emekli maaşları kesilmez, onu da alırlar. Hani E Y T diyor diye çift dikiş. Kendi eliyle çift dikiş yaptılar. Biz de dedik ki böyle bir düzenleme çıkacaksa meclisten çıkabilir. Cumhurbaşkanlığı kararıyla maaşlı falan düzenleme yapamazsın. Anayasada nal gibi yazıyor. Anayasa Mahkemesi'ne gittik. Dört yıl beklediler. Dört yıl. Dört yıl beklenir mi? Maaşları aldılar. Şimdi sıra geldi. Bakanlar değişecek. Haklısınız deyip bu kararı iptal ettiler. Ya biz zaten tenezzül etmeyiz de. Ya dört yıl boyunca Tayyip Bey'in bakanları çift maaş alsın diye durup bu kararı çıkarıp bir de tabii uygulama süresi var dokuz ay herhalde. dokuz ay. dokuz ay sonra da uygulama süresi var. Diyor ki Anayasa Mahkemesi işte mesela